EFOli! EFOli, geç kaldım. Sınav başladı mı? Başladı mı? Oğlum ne yapıyorsun ki benimle uğraşıyorsun ya? Başladı mı sınav? O kağıtlarımız da konmuş. Başlayalım sınava. Haydi haydi haydi. İkili ikili yapılacak bu zaten sınavlar. Ben sana yardım ederim. Çok çalıştım var ya sabahta. Sabahta uyuyakalmışım. Kalkamadım. Sınıfta çok soğuk ya montlarımızda. Sen de montundan duruyorsun. Çok da yakışmışsın ona. EFOli, sorulara yardım edeyim mi sana ben? Edeyim mi yardım? İster misin yardım benden? Aa, kapı gibi arkadaşım var ya. Ben sana şimdi hepsinde yardım ederim. Hadi gel başlıyoruz hadi. Hadi bak sorulara bak şimdi. Hemen yaz, tamam mı? Güzel yaz. What is your name? Bak burada diyor ki nasıl şarkılar dinlersiniz? Ben acıklı dinlerim abi. Arabesk takınırım. Sen nasıl dinlersin? Sen nasıl dinlersin? Arabesk mi? Yaz o zaman koçum, arabesk şarkılar dinlerim. Boğazını ne açıyorum? Boğaz, ooo sesin de güzel. Evet yaz yaz. Yaz koçum arabesk şarkılar dinlerim diye ya. Daha bir sürü sorumuz var. Hadi yazalım. Haydi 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 hadi yaz hadi. Hadi. Sululuğu bırak ya, kolay sorular. Hadi hadi hemen bitiririz onları. İkinci soruyu yazıyorum. Bitti mi? What is this? What is this? Neydi lan? What is... Ha, this this. Bacağımın ortasındaki yer organ. Yaz this. Bacağımın ortasındaki organ. Tam ortasında. How are you? <laughs> Ne var you hocam? Tabii öyle demeyeceksin de ne var you yazacaksın. Hocam eklemeyeceksin. Hadi ne var you yaz oraya. Ne var you? Çok basit bir soruydu bu soru. Çıldırın. <laughs> Az kaldı zaten, çıldıracağım neredeyse ya. Dersler o kadar çok ki. Yaz. Tamam hocam de, çıldıracağız de. Yaz öyle yaz. Teacher. Cırcır. Cırcır ötüyor. Bunu pek bilmiyorum ya. Sen biliyor musun? Ne demek teacher? Sen biliyor musun? Dur. T. Kafayı çalıştıracaksın. Bilmesen de kafayı çalıştıracaksın. Bak neyin ne olduğunu anlayacaksın. Teacher. Oo çay çay. Çay. Nasıl çay içersiniz diyor. Ben açık içerim sen. Şimdi içmeyeceğiz oğlum. Sınavdayız, otur. Sınav bitsin ondan sonra. Yapsın yaz, açık çay içerim yaz. Yaz şuraya açık çay. Açık çay içerim yazıyorum. Çay içerim. Oğlum bırak bırak şeyimi ya. Veririm sana ben ondan sonra. Açık çay içerim yaz. Bu bok yaz. Bunu bok diye mi okunuyor lan bu? Bu nasıl bir şey? Vallahi buna ben cevap veremeyeceğim lan. Büyük abdest yazayım bari oraya, ne diyeyim? Ayıp lan, İngilizce'de de nasıl kelimeler varmış. Yazalım ona her neyse, büyük abdestimi yaparım de, her gün yaparım de. Evet de yap ya da evet yaparım de, ne bileyim öyle bir şey yaz işte. Finish.
Finish ne lan? Biliyor musun finish'in ne olduğunu? Ne demek lan finish? Ne diyor lan finish minish? Diş finish diş. Oo, buldum buldum oğlum. Balık ya, balık ya reklamlarda. Otur otur otur, iki tane sorumuz kaldı. Kalmayalım sınav. Ya çay, tamam kantine gideceğiz birazdan. Gel çay içeceğiz, gel otur. Otur, sınavımız bitsin ondan sonra otur oğlum, sıfır almayalım, hadi gel. Aa, ben yapıyorum, sınavımı bitireceğim oğlum, o kadar çalışmışım dersime. Otur gel, sen de otur. Gel sen de bitir. Otur dön oğlum, dön dön şöyle. Gel oğlum, gel şuraya otur ya. Tamam tamam, ben bitiririm abi. Ben sınavı bitiririm öyle gelirim. Sen de otur bence. Bence sen de otur. Gel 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 gel, geç yerine al. Gel kağıtlarımızı değişelim. Oğlum otur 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 şuraya otur. Otur oğlum, otur otur. Hangi kağıt senin de? Bu senin, bu benim. Yaz yaz yaz. Yaz tut, kalemin nerede? Yaz. Hemen yaz. Yaz oğlum, yaz yaz tut. Ne yazıyor? Finish. Ben Möllers içiyorum. Sen ne içiyorsun? Bu balık yağı oğlum, balık yağı. Güzel bir balık yağı ama ben Möllers içiyorum. Ya sen de ne içiyorsan onu yaz. Hadi balık yağı. Eğil eğil yaz. Yaz yaz bakayım ne yazıyorsun? Balık yağı. I am sorry. Aa, bu şarkı. Aa, ben biliyorum bu şarkıyı. Gel söyleyelim mi? I am sorry, sorry. Hadi. Güzelim güzel oli. Di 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 di. Hadi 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 yaz. Evet, sorry sorry de. Sorular çok kolaydı hocam de. Yaz oraya yaz. De ki hocam sorular çok kolaydı, elinize sağlık. Hocam sorular çok kolaydı. Gidelim mi şimdi çay içmeye?
Hadi.
Hadi gel gidelim. Bitti sınav sorularımız zaten, koyalım buraya. Gelir alırlar bunları sonra. Ama bir gel bir gel bir gel bir gel abi, bir gel bir gel bir gel. Cebinde para var mı? Gel bakayım gel. Cebinde para var mı? Benim vardı ama galiba. Tamam gel. Çaylar senden olsun mu? Tamam geliyorum o zaman, olsun. Olsun dediyse gelirim tabii ki de senden olsun. Soruları ben çözdüm.